Herkese merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile karşınızdayım. Abi uzun süre mi geçti ya? Vallahi billahi uzun süre geçti bu arada. Şu an sizi cidden çok çok özledim. Abi klasik o zaman başlangıcımızı yaptık <laughs> Jotun'la. Bunun videosunu almak zorundaydım. Biliyorsunuz ki ben her zaman Jotun'dan para kastım abi. Bugüne kadar yine Jotun'dayım, yine Jotun'dayım. Jotun'dan bir türlü kurtulamadım. Ama Jotun da sarıyor abi, açık konuşmam gerekirse. Bugün abi sizlerle ne yapıyoruz? Çarımızı tekrardan toparlamaya başlıyoruz abi. Biraz bir para kastım gördüğünüz gibi, ayarladım birkaç item bir şeylerimiz var elimizde. Uzun süre sonra geri döndüğümde çok temiz ve çok güzel tepkiler aldım. Cidden unutmamışsınız beni. Çok teşekkür ederim. Hani bilmiyorum içinizde şu an eski izleyicim var mıdır ya da öyle eskiye şey yapıp gelmiş midir ki inşallah gelmiştir. Yani umarım gelmişsinizdir. Çünkü bu eskileri gördükçe açıkçası çok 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 seviniyorum. Şimdi abi klasik hemen itemlerimizi bir hatırlayalım. Artı altı bir ateş ayakkabımız var. 40 STR'li güzel. Siyah rüzgar takımı boş 15'li abi. Aynı şekilde ejderha kapşonumuz. Artı 8'imiz var. Oo, şunları kesmeyi unuttuk, adam kızacak. Titan kalkanımız var artı 7 gördüğünüz gibi. Onun harici cennetin gözü bileziğimiz var. Gümüş kolyemiz var. Zümrüt küpelerimiz var. Şuradan baktığımda tılsımım var. Onun üstüne abi bir de gördüğünüz gibi mat dizili simyamız var. Onun harici hiçbir şeyim yok abi tam olarak bu arada, yani çarlar bu kadar. Bu arada size bir şey demem lazım. Benim savaşçım vardı 95 biliyorsunuz. Büyülü Sura serim de onun içindeydi. Lakin ben ikili doğrulamayı kaldırmıştım bir dönem. Onu da öyle unuttum. Tekrardan döneceğim zaman kusura bakmayın konuşamıyorum. Biraz yoğunluğum var. Yorgunluğum var. Aa, dilime sinir oldum şu an. Evet, birazcık yorgunluğum var. Ondan konuşamıyorum, kusura bakmayın. O aralıkta abi bazı sorunlar ve sıkıntılarla baş ettik. Ben ne anlatıyordum ki ya? Kendi kendime takıldım. Neyse abi sonuçta geri döndük işte. O hesabımız çalındı arkadaşlar. Bakın baştan söyleyeyim. Blue the Tears ve SemGok YT olan o hesaplar çalındı. Ben de onlar yerine farklı hesaplar açtım. Bu arada tek yiyorum. Onun yerine farklı hesaplar açtım şu anda. O çarın sahibi ben değilim. Yani sizden item vesaire bir şeyler isterse lütfen vermeyin. Ben sorumluluk kabul hiçbir şekilde etmiyorum. Bunu size baştan söylemiş olayım. O zaman abi biz aynen şöyle Jotun'umuza kaldığımız gibi devam edelim derken Jotun zaten patlamak üzere. Patlat abi. Abi patlat sana zahmet şu Jotun'u. Ortaya çektik, temiz. Tamam. Şu Jotun'umuzu patlatalım. Harika oldu ya. Vallahi çok özlemişim Metin 2 abi. Özellikle sizi de çok özlemişim. Yemin ederim. Uzun süre sonra böyle kamera karşısına tekrar geçmek beni açıkçası çok heyecanlandırdı. Çok mutlu etti. Çünkü istiyordum, istiyordum, tekrar tekrar istiyordum. Ama ne yazık ki şey yapamıyordum.
Şey yapamıyordum abi, tekrardan dönemiyordum çünkü belli başlı dediğim gibi sıkıntılarla uğraşıyordum. Ne yazık ki ve en sonunda geri döndüm. Sonunda müsaitliğe düşebildim. Jotun Farm'ından devam ettim. O hesaplar bende değil. Bakın yine söylüyorum, savaş hesabım bende değil. Onun yerine ben Büyülü Sura serisinde 4. bölümden devam edeceğim. Lakin onun muadili bir çar ayarlayacağım abi. İtemleri az çok aklımda. Neyin ne olduğunu biliyorum. Deposunda neler olduğunu biliyorum. Onun muadili, ona yakın böyle bir çar ayarlayacağım. Ve oradan devam edeceğim abi. Onu da size baştan söylemiş olayım. Hemen şurada şehirde başlayalım. Ardından sandığımızda açalım. Geri dönüşün şerefine diyelim o zaman. Abi çok, abi çok özlemişim Metin 2'yi ya. Allah'tan var ya simya falan denemiyorum. Simya deneseydim garanti kafayı yerdim ben. Hemen şuradan şöyle yapalım. Elinize sağlık diyelim abi. O Game King Exo tamam. Bu arada ekip sağlam arkadaşlar. Girecek eğer Jotun girecek olursanız bu tarz ekiplerle girmenizi öneriyorum. Bakın şahsen Exitus diye mi okunur? Ekitus diye mi okunur? Ekitus diyelim biz. Özellikle Ekitus hesabı kendisini çok yakından tanıyorum. Sağlam bir insandır. Yani durduk yere <laughs> kavga dövüş çıkmaz. Hemen şuradan diyeceğimi çaktım 85 abi. Hadi atın. Bekliyorum hadi. Hadi abi orada 85'i gördün hadi. DJ sallıyor. Bu arada var ya kötü sandığı ben arsam kafayı yerim tamam. <laughs> Bana kalmadı, bana kalmadı, güzel. Bana kalmadığına göre problem yok. Her şekilde Game King'e kalır bu. Şimdi abi durum hal böyle olunca istemsiz şekilde anlatacağım çok şey var aslında hepinize. Şimdi sandıklarımı da bir alayım. Ondan sonra sizle beraber bu sandıkları patlatacağız. Patır kütür açacağız abi. Şöyle alayım bunu da. Bu ne alaka ya, mavi iksir üzerinde. Tamam, bankacıları da beraber açacağım. <laughs> Ben dayanamıyorum, açmak istiyorum şu anda. Abi bankacıyı ver. Çok güzel abi. Bunlarımı da aldım. O zaman hazırsak patlatmaya başlıyorum. Klasik ekranıma bir geçeyim. K'ya niye bastım ben ya? Şuradan geçiyordum. Pardon. Abi girmeye girmeye çok unutmuşum oyunu ya. Şimdi şöyle de ortaladım. Bismillah dedik. Jotun iki tane altın kenet, yakut oyma, altın kumaş. Ya bir geri dönüş hediyesi ver be. Lan bir geri dönüş hediyesi ver be. Mavi boya para ediyor muydu? Sanırım ediyordu. Kırmızı boya da biraz ediyordu. Duygu çantası, safir işlemesi, kesim örneği. Patlattım. Gümüş kenet, ışık mışık bir şeyler. Hadi bana bir titan diyor. Hakikat kitabı etmiyordu sanırım. Gerçi bunların piyasaları değişmiş olabilir. Tekrardan benim piyasaya bir alışmam lazım. Şöyle seriden patlatmaya devam ettim. Baba ver ama. Oh be! Titan dioksit geri dönüşün şerefine. Abi harikasın sen ya. Gene aldık abi, var ya şu Jotun sandıklarına, şu Jotun'un tüm sandıklarına hastayım. Beni hiçbir zaman şaşırtmıyorlar. Tamam gerisi kâra mı geçti bilmiyorum ama geçmiştir bir yerlere. Sonuçta oradan bir bonumuzu aldık. Tertemiz abi. Ruh kemeri de kalsın, basacağım. Gördüğünüz gibi gösterişli kemer takıyorum.
Abi ilk gelişten şu titan dioksiti aldık ya. Kafam o kadar rahat ki. Bu arada bunlar da artı sıfır, hani bunları soracak olursanız sadece şu güzel karanlık direnci falan var üstünde, 10 yarı falan var. Onun harici pek de bir şey yok zaten çarda. Arkadaşlar geri dönüşün şerefine lütfen beğeni ve abone bekliyorum hepinizden. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.